Marble 2023'te gezmeye devam ediyoruz. Yanımızda İscehisar Kaymakamı Mehmet Ali Semiz Beyefendi var. Efendim, fuarı ziyaret ediyorsunuz. Neler düşünüyorsunuz?
Evet, bugün hem çok mutluyuz hem de çok gururluyuz. 26-29 Nisan İzmir Fuarı'ndayız. İlçemiz için, sektörümüz için büyük bir fuar. Bu vesileyle ilçemizden, firmalarımızdan katılanlara çok teşekkür ediyoruz. Ve büyük bir gurur duyuyoruz çünkü ürünler çok güzel. Aksesuar olarak kullanış açısından çok güzel. Bu vesileyle İzmir'de düzenlenen bu fuara katılan tüm firmalarımıza tekrar teşekkür ederiz. Bizleri ağırladıkları için ve onların sektöre bu katkıları için biz de çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Ziyaret etmekten büyük bir onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Ve her daim onların tabiri caizse arkasında biz de yer almaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. İscehisar Belediye Başkanımız Ahmet Şahin Beyefendi ile devam ediyoruz. O da aynı şekilde ziyaretlerde bulunuyorlar. Efendim, firmaları ziyaret ediyorsunuz. Neler düşünüyorsunuz?
28.si düzenlenen ve pandemiden sonraki en güzel fuar olarak adlandırdığımız bu doğal taş ve mermer fuarına katılan başta Ümit Mermer olmak üzere tüm mermerci kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Bol müşteriler, bol kazançlar diliyorum. Çok güzel bir fuar geçiyor. Hepsini tebrik ediyorum.
Peki efendim, teşekkürler. Yanımızda firma sahibi Ümit Bey de var. Efendim, Sayın Kaymakamımız ve Belediye Başkanımız da ziyaretlerinde sizleri de katarak devam ediyorlar. Neler düşünüyorsunuz?
Ayaklarına sağlık, teşekkür ederiz. Fuarımızın ekmeğini taştan çıkaran bütün meslektaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Hayırlı, bereketli, helalinden bol kazançlar diliyorum.
Peki efendim, iyi fuarlar dileriz.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Marble 2023'te hız kesmeden devam ediyoruz. Afyonkarahisarlı firmaları gezmeye Ekrem Demirel firmasındayız. Ekrem Demirel Marble firmasındayız. Yanımızda Ahmet Bey var. Efendim sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Ahmet Demirel. Ekrem Demirel Maden'de çalışıyorum. İhracat müdürüyüm. 2016'da başladım aktif mermerciliğe. O günden bu yana devam ediyoruz.
Peki geçen yıl fuara katılım sağlamış mıydınız?
Evet, katıldık.
Geçen yıla nazaran bu yılı nasıl değerlendirirsiniz?
Ya önceki yıllarda şu 2 senedir pandemi vardı. O nedenle fuar katılımları düşüktü. Bu sene gördüğümüz üzere kalabalık. Biraz daha geçen yıllara göre. İnşallah fuardan sonra daha iyi göreceğiz neticelerini.
Peki fuara hangi taşla katıldınız?
Bizim Kütahya'da bir ocağımız var. Taşımızın ismi Kümülüs. Onunla katıldık. Müşterilerimize onu sunuyoruz.
Hangi ülkelere ihracat yapıyorsunuz peki?
Hangi ülkede? Blok olarak ocaktan Çin'e ihracatımız var. Fabrikadan ise Amerika'ya, Suudi Arabistan'a, Orta Doğu ülkelerinin çoğuna ihracatımız var. Avrupa'ya da gönderiyoruz. Bu şekilde hedefimiz var.
Peki efendim son olarak duygu düşünceleriniz, fuar hakkında söylemek istedikleriniz, mermer sektörüyle ilgili dile getirmek istediğiniz bir şeyler var mı sizlerden? Onları da duymak isteriz.
Fuar dediğim gibi hani bu sene iyi geçti. İnşallah sonuçları da iyi olacak gibi görünüyor. Mermer sektöründe de şu an için bir daralma olduğu söz konusu. İnşallah ileride açılıp daha iyi yerlere geleceğiz inşallah sektör olarak.
İyi fuarlar diliyoruz sizlere de, kolay gelsin. Sevgili izleyenler, Şimşekler 4 Mermer'deyiz. Yanımızda Doğan Bey var. Efendim sizleri tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz öncelikle standımıza, fuarımıza. Ben Doğan Şimşek, Şimşek 44 Mermer ortaklarından. Uzun yıllardır biz de yaklaşık bu sektördeyiz. 30 yıla aşkın bu sektördeyiz. İşletmelerimiz İscehisar Organize Sanayi'de ve Afyon Organize Sanayi'de olmak üzere iki tane fabrikamız var. Karaman, efendime söyleyeyim Sivrihisar, Eskişehir Han bölgesinde yine çalışan ocaklarımız var. Biz de bu sektörde uzun yıllardır hizmet vermeye çalışıyoruz.
Peki efendim, geçtiğimiz yıllarda fuara katılımda bulunmuş muydunuz?
Şöyle, uzun yıllardır biz bu fuara katılıyoruz. 2 yıldır bu pandemi sürecini biliyorsunuz, bizi birbirimizden uzaklaştıran bir süreç yaşamıştık. Fakat tekrar işte geçen sene oldu, geçen sene ama yine ister istemez işte yine ulaşımlarda bir takım sıkıntılar yaşandı ama bu fuar gayet iyi, başarılı geçti. Gayet de bir ilgi alaka da oldu. Yurt dışından inanılmaz derecede müşteri potansiyeli de iyiydi. Ama eski fuarları arıyoruz, biraz arıyoruz ama o da biraz işte dediğim gibi 2 yıl o pandemi süreci bizi biraz böyle kopardı birbirimizden. Ama önümüzdeki yılın daha iyi olacağına inanıyorum.
Yani eski fuarları arıyorsunuz ama geçen yıla göre de bu fuar biraz daha hareketli diyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Elbette geçen fuar şundan dolayı halen bazı ülkelerin ulaşımda ve uçuşlarda sıkıntılı olduğunu biliyoruz. Ondan dolayı insanlar ulaşımda sıkıntı yaşadı ve gelemediler. Ama bu fuarda öyle bir şeyimiz olmadı. Çünkü Hindistan'da ve Çin'den, Avrupa'dan, Amerika'dan birçok ülkeden bizi bugün burada ziyaretçiyle buluşturdu. Bu anlamda seneye daha iyi olacak diye düşünüyorum.
İnşallah efendim. Peki fuara getirdiğiniz taşlar hangileri? Bize birkaç örnek verir misiniz?
Tabii ki bu gördüğümüz Blue River dediğimiz yeni bir ocağımız, yeni bir ürün. Eskişehir'de nasip olursa bir iki ay süre içerisinde tam faal olarak bir hayata geçireceğiz. Hem blok olarak hem fabrikalarımızda işlenmiş olarak. Bu bukmeş dediğimiz bir ürün bu malzeme. Bu şu an portföyümüzde. Yine burada White Spider dediğimiz yine bir ürün. O da Eskişehir Han Ocağımızda. Onu yine sektörümüze kazandırdığımız ocaklardan bir tanesi. Sivrihisar'da yine bej ocağımız dediğimiz yine Pesunus White dediğimiz bir bej ocağımız var. O faaliyette artı granit ocağımız var. Afyon'da biz tek granit firmalarından bir tanesiyiz. O da öyle faaliyette gösteren ocaklarımızdan bir tanesi. Tabii yeni ocaklar var ama onların da henüz işletmeleri falan bitmeyen veriler var. Önümüzdeki süreçte onları da sektörümüze kazandırırız inşallah.
Peki efendim, standınıza bu yıl en çok hangi ülkelerden böyle talep geldi, taşlarınıza en çok hangi ülkeler daha çok dikkat çektiği için geldiler buraya?
Özellikle Blue River dediğimiz bu ürünümüze Hindistan, Çin Ve Avrupa'nın ülkelerinden çok ilgi gösterdi. Çünkü kendi alanında çok güzel bir ürün. Özellikle hanımefendilerin çok ilgisini çekiyor. Çünkü bu ürünler hem otel projelerinde ve ayrıca hem de işte salonun bir köşesinde, televizyon arkasında, platformda falan çok inanılmaz derecede bookmatchler şu an moda oldu son zamanlarda. Ve artık bu tür değişik taşlar daha çok insanların beğenisini topluyor. Diyebiliriz ki yani blok olarak ve kesilmiş olarak Avrupa, Amerika, blok olarak biliyorsunuz Çin ve Hindistan daha çok blok alıyor oralar. İlgisini çok inanılmaz derecede çekti. Bu da bizi mutlu etti bu anlamda yani.
Peki efendim, bu fuardan beklentileriniz nelerdir?
Şöyle, tabii ki fuarlar bizim hasat zamanı dediğimiz, hani harman zamanı dediğimiz bir zaman bizim için 4 günlük bir süreç. Çünkü her firmanın şöyle bir talebi oluyor. Yeni müşteri, yeni bir insan, yeni bir kimlik, yeni bir yüz. Çünkü işletmeler kendi işletmelerine, fabrikalarına insanlar yeni müşteriler kazandırmak ister. Yeni pazarlar, daha değişik bir ülkeler. Çünkü ülkemiz ne kadar ihracat yaparsa, ne kadar çok ihracat yaparsak bu anlamda o kadar ülkemizin daha ileriye taşınmasını sağlayacak bir pozisyondayız biz. Bu anlamda da bizim de beklentilerimiz elbette ki daha iyi olacağına inanıyoruz. Daha güzel şeyler olacağına inanıyoruz. Bütün sektörümüz burada. Herkes standlarını gayet şık, güzel yapmış. Sektörün ağır abileri, sektörün aslında hani diyoruz ya, sektörün en ağır, yani bu fuarların en ağır işletmecileri bugün burada. Hepsine başarılar diliyoruz. Allah hepsinin işini gücünü rast getirsin. Herkes çünkü kendi alanda inanılmaz derecede emek veriyor. Biz zor şartlarda para kazanıyoruz. Hakikaten. Çünkü dağ şartları, işletmeleri olsun. Çünkü taşla uğraşıyoruz. Yani işimiz çok zor bu anlamda. Herkese Allah kolaylıklar versin.
Amin efendim. Peki size şunu sormak istiyorum. Bu taşı yakın zamanda çıkardığınızı söylemiştiniz. Hangi ocaktan çıktı bu taş?
Bu bizim Eskişehir yine bölgesinde Kaymaz'a yakın bir köyde. Oradan çıkıyor. Nasip olursa kısa sürede de blok olarak inanılmaz derecede bir talep gördü bu. İnşallah hem ülkemize hem işletmemize kazandıracağız nasip olursa.
İnşallah efendim. Peki son olarak sizlere şunu sormak ve söylemek istiyorum. Bu sektörün içindesiniz. Bu sektöre canla başla uğraşıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Fuardasınız. Fuarla ilgili, sektörle ilgili dile getirmek istediğiniz duygu ve düşünceleriniz varsa onları da alırsak çok seviniriz.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Şimdi biz de Afyon firması olarak, şimdi Afyon firması 129 tane burada şu an firma var. Diyebiliriz ki birçok ilden Daha çok çok öndeyiz Afyon olarak. Siz de Kanal 3 olarak öncelikle siz ve Yönetim Kurulu Başkanımız Kadir Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Sebebi şu, bizi taşıyorsunuz bir yerlere. Reklam açısından olsun, insanlara tanıtım açısından olsun. Görüyorum 4 gün arkadaşlarımız sizlerle beraber canla başla burada bir mücadele veriyor. Bütün özellikle Afyon'daki firmalarımızı bir yerlere taşımaya ve sosyal medyada, platformda, televizyonda reklam anlamında olsun ve dünyanın birçok yerine tanıtım noktasında bir emek veriyorsunuz. Size öncelikle bunun için çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bizim de beklentilerimiz nedir? Herkesin olduğu gibi işletmelerimizi ve portföyümüzü, müşteri portföyümüzü daha üst seviye taşıma anlamında bir mücadele içerisindeyiz. Herkeste olduğu gibi. Bunun için de biz de fuarları takip ediyoruz. Nasip olursa Hindistan'da bir fuar olacak. Oraya katılım sağlayacağız blokla alakalı. Biz de olabildiğince Avrupa ve işte Türkiye'deki fuarları takip edip bunlara katılım sağlamaya çalışıyoruz bu anlamda.
Peki efendim, umarım güzel bir fuar olmuştur ve size olumlu güzel dönüşler olur. Çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli vaktinizi bizlere ayırdınız, bizlere yer verdiniz. Bu kadar yoğunlukta, son gün olmasına rağmen de hala bir yoğunluk var fuarda. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Kolay gelsin, iyi fuarlar.
Biz teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Şeref verdiniz. Sizlere de başarılar diliyorum. Çünkü çok emeğiniz var. Bunu iyi biliyorum. Çünkü takip ediyorum. Biliyorsunuz hem bir de siyasi ayağımız olunca televizyonu ve kanalları sizleri daha çok takip etme fırsatımız oluyor. Hepinize başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Efendim şimdiki durağımız Şahin Kardeşler Marble. Yanımızda Ali Şahin Beyefendi var. Efendim sizleri tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz. Ali Şahin, 72 doğumluyum. Sektörde 25. yılım. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Peki efendim, fuara geçen yıl katılmış mıydınız?
Evet, katıldık.
Bu yılla geçen yılı kıyaslarsak neler söylemek istersiniz?
Bu yıl biraz daha pozitif düşünüyoruz. Zaten Rusya fuarı, Amerika fuarı ve benim bir Çin gezim oldu. Bir sektörümüzle ilgili %20 daha iyi olacağını tahmin ediyorum.
Peki fuara hangi taşlarla katıldınız Ali Bey?
Fuara bizim 6 tane ocağımız var. 4 tanesi şu anda faal, 2 tanesi uykuda. Faal olan ocaklarımız Şuhut Traverten ocağımız, Karaman Kazım Karabekir ocağımız ve Isparta Sütçüler ocağımız olmak üzere bir de Talatölye ocağımız var. O Redavans'ta kirada, 2 tanesi de uykuda. Bakalım onları da çalışacağız.
İnşallah efendim. Hangi ülkelere ihraç yapıyorsunuz? Onları da öğrenebilir miyiz sizlerden?
Şöyle söyleyeyim, 30'a yakın ülkeye ihracatımız söz konusu. Özellikle blok noktasında Çin merkezli çalışıyoruz. Bunun yanında Hindistan, Tayvan, Endonezya, Bangladeş, Mısır çalışıyoruz. Kesilmişte de özellikle son dönemlerde Orta Doğu'ya ağırlık veriyoruz. Amerika, Avustralya gibi ülkelere de çalışıyoruz.
Peki efendim, yakın zamanda herhangi bir ocağınızdan yeni bir taş çıkardınız mı?
Evet, yani şu anda yeni ocağımız bu Karaman Kazım Karabekir'deki Yundala Hui denilen taş bizim yeni ocağımız. Bu fuarda görücüye çıkıyor.
Henüz yeni çıkıyor o zaman, doğru mudur?
Evet, tabii yeni, yeni.
Peki efendim, fuardan beklentileriniz nelerdir?
Valla beklentilerimiz işte taşlarımızı hem blok olarak hem de kesilmiş ebatlı ve plaka olarak dünya pazarına sunmayı hedefliyoruz. Ve bunda da inşallah elimizden geleni yapıyoruz. Zannediyorum daha iyi olacak.
Umarız efendim. Son olarak fuarla ilgili ya da mermer sektörüyle ilgili söylemek istedikleriniz varsa onları alabilirim sizlerden.
Valla işte mermer ve doğal taş sektörüyle ilgili olarak yani yeni çıkan yasalar ve yönetmeliklerle ilgili sıkıntılar has safhada. Bunların büyüklerimiz tarafından ele alınıp tekrardan gözden geçirilmesini talep ediyoruz. Biz var gücümüzle çalışıyoruz ülkemize döviz kazandırmak için, mermerde level atlamak için uğraşıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Aynı oranda devletimizden destek istiyoruz.
Peki efendim, şunu sorayım o zaman. Bu sıkıntılar neler? Yani ne gibi sıkıntılar var mermer sektörüyle ilgili?
Ruhsatlar noktası, izinler noktası, ondan sonra yönetmeliklerin çok sıkı olması, yani orman, su, ondan sonra bu köylülerle yaşadığımız sorunlar, muhtarlarla ilgili yaşadığımız sorunlar, bürokratik yavaşlık, bunlar belli başlı sorunlar olarak karşımıza çıkıyor.
Üçel Mermer'deyiz. Röportajlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Yanımızda Tahsin Bey var. Efendim sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Tahsin Başyiğit. Üçel Mermer'in yönetim kurulu başkanıyım. Afyon'da iş yerimiz organize sanayide. Ocaklarımız Korkuteli'nde ve Karaman'da.
Fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz? Yoğun mu? Geçen yıla nazaran neler düşünüyorsunuz?
Geçen yıla nazaran çok güzel geçiyor. Bu fuarda bayağı yabancı alıcı gözüküyor ortada. Yani Çinliler var, Hintliler var.
Peki en gözde taşınız hangisi? Fuara hangi taşlarla katıldınız?
Bizim bu taşlarımızın ikisi de gözde taştır. Bu son yılların moda taşı gri taşlar. Bu da cappuccino'muz, 20 yıldır ocağını çalıştırdığımız. İkisi de gözde bizim için tabii. Alıcı gözüyle başka bir şeydir o.
Evet. Peki en çok ihracatı hangi ülkelere yapıyorsunuz Tahsin Bey?
Biz Orta Doğu'ya ihracat yapıyoruz şu anda. İşte yeni açtığımız ocakla da Çin, Hindistan pazarına hitap ediyoruz. Blok olarak satıyoruz.
Efendim bu taş hangi ocaktan çıktı?
Karaman Ocağı'ndan. Gri taşlar Karaman Ocağı'ndan. Kremella ismi. Karaman Ocaklarından.
Peki fuar hakkında başka neler söylemek istersiniz?
Valla bizim için fuarlar çok iyi bir şey. Sesimizi duyuruyoruz. Yabancılara, yani Çin'den, Hindistan'dan, Tayvan'dan gelen müşteriler var. Çok güzel oluyor yani bizim için faydalı bir şey yani.
Evet efendim çok teşekkür ediyoruz bizler. Bu kadar yoğunlukta bizlere de vakit ayırdınız.
Biz de teşekkür ederiz. Kanal 3'e teşekkür ederiz biz de.
Ne demek efendim, iyi kazançlar diliyoruz. Üçel Mermer'deyiz. Yanımızda Ecrin Hanım var. Fuara erken yaşta katıldı. Bu sektöre de erken yaşta başladığını buradan anlıyoruz. Merhaba.
Cevap ver.
Merhaba.
Seni tanıyabilir miyiz?
Adım Ecrin Başyiğit.
Baş.
Kaç yaşındasın Ecrin?
10.
10 yaşındasın. Mermerlere galiba zaafın var değil mi?
Evet. <laughs>
İlk defa mı katılıyorsun fuara?
Evet. İlk defa
Bundan sonra gelecek misin?
geleceğim.
O zaman beğendim burayı değil mi?
Evet, beğendim.
Peki söylemek istediğin bir şey var mı izleyicilere?
Yok.
Mermer bizi Ecrin Hanım pazarlayacak. Eğitimini aldıktan sonra.
Öyle mi?
Evet.
O zaman sana da başarılar diliyoruz Ecrin.
Teşekkür ederim.
Bundan sonraki fuarlarda da görüşürüz. Seninle de röportaj yaparız artık değil mi?
Sevgili izleyenler, şimdiki durağımız Çavdarlar Taş Zamanı Mermer. Yanımızda Mustafa Bey var. Efendim, sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Mustafa Korkmaz. Çavdarlar Taş Zamanı Mermer'in Muğla Ocağı'nda çalışıyorum. Ocak sorumlusu olarak görev yapmaktayım. 2018 yılından beri Çavdarlar Taş Zamanı Mermer'de görev alıyorum. Sektörde eski firmayız. Fuarlarda her zaman yenilikçi olmayı tercih ediyoruz. Yani önceki yıllara göre bu sene biraz daha bir fazla talebimiz vardı. Yetişmeye çalışıyoruz, trendlere uymaya çalışıyoruz. Devam.
Peki efendim, geçen yıl fuara katılmış mıydınız?
Geçen yıl da fuara katıldık. Geçen yıl yani dünya genelinde olan sıkıntılardan dolayı ister istemez İzmir Fuarı da bundan etkilendi. Bu yıl onların etkisi daha da azalmaya başladı. Daha fazla misafirimiz, yabancı misafirler gelmeye başladı. Daha farklı milliyetlerden insanlar yani ülkemizde çıkan taşlara talep etmeye başladı. Bu da sevindirici bir haber bizim için.
Peki efendim, en çok ihracatı hangi ülkelere yapıyorsunuz?
Yani genel olarak blok ihracatımız Çin üzerine oluyor. Yani %95 oranında Çin'e blok ihracatı yapıyoruz. Yani çeşitli ocaklarımızdan Afyon ve Muğla olarak.
Peki fuara hangi taşlarla katıldınız, hangi ürünlerle katıldınız?
Afyon ocaklarımızdan yani herkesin bildiği Tundra Gri taşımız, Golden, Hecate Dragon ve Palladium Grey taşımızla katıldık. Muğla ocaklarımızdan Nimbus Grey ve seleksiyonları, Callisto ve Nimbus White, yani o taşımızla katıldık. Ayrıyetten bir ocağımız daha var, Ophelia ocağımız. Onun taşıyla da burada bulunuyoruz.
Peki bu fuardan beklentileriniz nelerdir?
Fuardan beklentilerimiz gelecek misafirlerimize en uygun şekilde en güzel hizmeti verebilmekti. Hizmeti karşılayabildiğimizi düşünüyoruz. Taleplere olabildiğince yetişmeye çalışıyoruz. Müşterimizi memnun etmek için buradaydık. İnşallah olmuşlardır.
İnşallah efendim. Son olarak da şunu söylemek istiyorum, sizlere sormak istiyorum. Bu sektörün içinde birisi olarak bu sektörün hakkında duygu ve düşünceleriniz, fuar hakkında duygu ve düşünceleriniz, hatta beklentileriniz ekstra olarak nelerdir?
Yani şimdi mermer sektörü maden sektörünün alt dallarından bir tanesi. Maden sektörü üretim sektörü. Üretim olmazsa ülkede gelişme olmaz. Biz sadece gelişmede bir aşamayız. O aşamada üstümüze düşeni yaptığımız zaman hem ülkemize, vatanımıza, milletimize faydalı olmaya çalışıyoruz. Fuarlar yaptığımız işin bir sergi alanı. Biz fuarlarda var olduğumuz sürece kendimizi gösterebiliriz, dünyaya açılabiliriz. Açılamadığımız zaman ülkemize de fayda sağlayamayız.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Güzel, bol kazançlı bir fuar diliyoruz efendim.
İnşallah. Teşekkür ederim.